Canlı yayındasın şu an. Şimdi arkadaşlar ne zaman geldin Ersin sen? Evet.
İki ay oldu.
İki ay oldu. İngilizce dehası mıydın yoksa?
Yok hiç yani kopuk kopuktu.
Kopuk kopuk muydu?
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana öncelikle İngilizce'de neyi öğrettim? Kural ne?
Kural ilk önce e, son cümlenin sonundaki fiilin olduğu şeyden ayırmayı öğrendik. Oradan zamanı ve özneyi bulup
Bir tane örnek verir misin Türkçemde?
mesela ben gidiyorum.
Nereden başlıyorsun cümleye?
Gidiyorumdan başladım.
Neden gidiyorumdan başlıyorsun? Mesela şöyle bir cümlede nereden başlarsın? Ee, Amerika, şey, Amerika'da yaşamak için para kazanacağım. Bu cümleye nereden başlarsın?
Amerika'yı yaşa
Hayır, Türkçe'de yani nereden başlıyorsun cümleye?
kazanacağımdan başladım.
Neden kazanacağımdan başlıyorsun da Amerika'da yaşamak içinden başlamıyorsun? Yaşamak içinden başlamıyorsun.
Kazanacağımda e, bir fiil var ve e, kazan
Fiil ne orada? Kazan. Başka ne var?
ecek var.
Ecek zaman var.
Gelecek zaman var.
Başka ne var?
Bir de özne var.
Özne var. Değil mi? Yani cümleye buradan başlayacağım.
Evet.
Peki kazandan mı başlayacaksın cümleye, acaktan mı başlayacaksın yoksa M'den mi?
Özneden başlayıp evet.
M'den başlayacaksın. Bizi çünkü yeni dinleyecek arkadaşlar olacak.
M'den başlayıp zamanı verip ondan sonra fiili veririm.
Sonra ne? Acağı vereceğim. Kazan. Evet. Yani M, acak, kazan şeklinde ilerliyoruz değil mi?
Evet.
E beşte nereden gidiyorduk? Ters şeritte.
Evet.
Biz Kadıköy'e giderken İngilizler Bostancı'ya gidiyor.
Evet.
Evet. Şimdi e, haftada iki gün geldin. Doğru muyum?
Evet. Evet.
E, kaç tane zamanı öğretebilmiş miyim? Sen bana şöyle kaygıların vardı. Ne diyordun? Hocam bu zamanları nasıl öğreneceğiz diyordun.
Evet. Evet. İlk geldiğimde çok sıkıntılar yaşadık ama matematiksel formülü öğrenince İngilizcenin çok hızlı bir şekilde zamanları e, hızlı bir şekilde e, kurgulayabiliyoruz.
Peki.
Hemen alabiliyoruz.
Peki. Ben sana simple past, present continuous, present perfect.
Onlar bende yok.
Ben de. <laughs> Sende ne var?
No. Bende yor var, yordular var, <laughs> ecekler var, titutular var, e, melimalılar var gibi.
Melimalılar var. Zorunda var.
Ebilirlikte ebilmeler var, ebilirdi var.
Ebil var, ebilirdi var.
Yani ebilirdi var.
Evet. Şimdi pasifler, <laughs>
Pasifler var, aktifler var.
Tarihi belirli zamanlar var.
pasifler ve aktifler var. Hasan sen de gelsene.
Gel bak,
Olaysa. Gel Hasan.
Tarihi,
takıldığım yerde bana yardım et.
Yok, ben yardım etmiyorum.
tarihi belirsiz zamanlar var.
Evet.
Anlamadım dediğim şeyi.
Evet.
Biz on iki tane zaman mı gördük hocam?
Ne on ikisi ya?
Çok yordu ya. Çok ya.
Fazla mı gördük?
Yaklaşık otuz tane falan zaman öğrendiniz. Bak şimdi otuz tane zaman haftada iki gün gelerek iki ay zaman içinde nasıl öğrenildiğini göreceğiz. Ee, Hasan da çıkıyor mu kameraya?
Şimdi çıkacak. Hocam siz biraz
Benim
E ben ortaya geleyim.
yanaşın. Evet.
Şöyle tepeye çıkayım.
ama sana, sana sorun.
Şurada tabure var ya. Hı.
Hı hı.
Beraber beraber.
Beraber.
Beraber eğleneceğiz.
Ben, ben yok. Ya, yok ben bilmiyorum şimdi.
Aa Hasan, eğleneceğiz.
Tamam,
Ben
Siz de
dinliyorum.
Şimdi oldu.
arkadan e, katılın isterseniz kadroya. Evet, gözüküyor muyuz?
Oldu. Evet. Tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar da izleyebilir. Kopya çekme var mı? Dik dur bakayım.
Yok.
<laughs> Dik dur.
Serbest.
Yine damatlık fotoğrafı vereceğiz. Hasan, hazır mısın?
hazırım.
Şimdi ben e, söyleyeceğim. Sen seri bir şekilde geleceksin. Hazır mısın?
Hazırım.
E, çalışıyorum.
Am is are e, ing.
Yani İngilizcesini söyle.
Yani I am e, working.
O G'yi söylemiyorsun.
Working.
I am working. Çalışıyordum.
Çalışıyordum. Was were. Ha, İngilizcesi mi söyleyeyim yoksa?
Ha, önce kuralını söyle. Yor, yordu olduğu için söyle aynen.
Ha, was were ing.
Hayır, şöyle diyeceksin. Çünkü bizi izleyecekler. Yordu olduğu için böyle olacak.
Ha, yordu olduğu için was were ing. Normalde am is I N G, fiile I N G.
Fiile I N G diyecek. Çünkü öyle an, çünkü bizi yeni izleyen arkadaşlar. Çalışıyordum nasıl söylersin?
I was e, working.
I was working.
Working.
Evet, G'yi söylemiyorsun. Çok güzel. Olumsuz yaparsan kuralımız ne?
Not geliyor. I wasn't working.
Not nereye geliyor her zaman?
Zamana geliyor.
Zaman ne zaman, nereden sonra gelir her zaman düz cümlede?
Özneden sonra gelir.
Özneden sonra gelir. I yani we, you, they'den sonra, değil mi? Çok güzel. Soru yapacağın zaman ne yapıyorsun?
Mesela soruda
Ee, çalışıyor muydun dersen?
dersen was'ı başa koy ya da e, were you they were working.
Evet. Were you working? Evet. Çok güzel. Harika. Ee, şimdiki zamanı hallettik. Yor, yorduyu hallettik. Geniş zamana geçelim.
Hı hı.
Ee, R'yi ne veriyor geniş zamanda?
Do does veriyor.
Do, does veriyor. Ee, ben her gün çalışırım dersen nasıl söylersin?
E, do'yu söyleyeyim mi?
Söyle önce, öyle öğrensinler.
I do work.
Evet. Do'yla does'ı kaldırabiliyor musun cümlede?
Kaldırabiliyoruz.
Düz cümlede.
Düz cümle I work.
I work diyoruz. Peki o çalışır she deseydi nasıl söyleyecektin?
S, e, she does work.
Does'ı kaldırabiliyorsun.
E, she works.
She works. Olumsuzu
She e, she doesn't work.
sorusu
E, do yani kime sorayım?
Dans.
she'ye
E, do you
she'ye soruyorsun. E, kadına.
ha,
Does. Aha.
Dans.
e, does hızlı oluyor.
Bir saniye, karışmak yok arkadaşlar.
Does she work?
Work. Evet. Çok güzel. Ee, öğren İngilizce konuşabilirim. Ne var burada?
E, can var, yapı ability var.
Öyle anlatacaksın öğrenci.
Ability var, can olur.
Evet.
I can e, speak
Konuşab İngilizce konuşabilirim. Speak English.
English.
Olumsuzu.
E, e, I can't speak English.
Tamam, sorusunda da can'i ayın başına alıyoruz.
Hı.
Çok güzel. Ee, Yarın çalışacağım.
Yarın çalışacağım ecekli oluyor. Oradan mı gideyim Türkiye'ye?
Evet. Evet, anlat ama.
Ee, yarın çalışacağım planlı ve ecekten oluşuyor ve gelecek zamandır.
Planladığını.
Planlıdır. Ondan am is are e, going to e, verb bir.
Yani am is are öznelere göre artı going to artı fiilin birinci geneli.
Yes.
Yarın çalışacağım dersen
E, I'm going to work e, tomorrow.
tomorrow. Olumsuzu zaten not, I am not yet.
I am not.
Evet şeklinde gidiyor. Evet. Ee, plansız olarak e, seni yarın e, plansız olarak e, seni göreceğim de.
Mesela burada plansız olduğu zaman gelecek zamanda will geliyor.
Evet.
E, I will see e, ne dedim?
Seni.
E, you.
I will see you. Evet, çok güzel. Ee, Ecek Acağı da böyle geçelim. Ee,
Ecek ecen geçmişi de var hocam. Onları unutma.
ha pardon, tamam, pardon, özür dilerim.
Edecekti.
Tamam, pardon. Ee, evet.
Yapacaktı.
Ee, seni dün arayacaktım. Ne var burada? Zaman.
Burada gelecek zaman var ama e, e, pardon özür dilerim.
Hayır, öyle deme, gelecek.
Ecek var. Ecek T var.
Ecekti.
Ecek olduğu zaman am is are going verb bir'di. Bunu geçmişe atıyoruz. Was were going to verb bir.
Yani dün seni e, arayacaktım nasıl söylüyorsun?
Dün seni arayacaktım. I e, I was e, call, I was going to call e, you.
You. Çok güzel.
Biraz heyecanlanıyorum, kusura bakmayın.
Evet, sıkıntı yok.
Çok genel sorular geliyor bazen.
<laughs> Çok güzel. Ee, <clears throat> peki, e, will'in geçmişi neydi?
Would.
Would. Would'un Türkçedeki meali nedir?
R D geliyor.
Fiillere R'de gelir.
Yapardı.
Yani dün ne yap e, şey e, ne yapardın diye sorarsan,
Yapardı. Dün ne yapardın diye sordum.
hayır, dün ne yapardın değil de yapardın. Ne yapardın diye sor. Yani birinin yerinde olsaydın ne yapardın? Ama burada sadece ne yapardın de bana.
What uh, would you do?
What would you do? Would'u would, would you diyor.
Would you do? Would you do?
Would you, would you diye e, birleştiriyoruz. Ne yapardın? Çok güzel. E, zaman.
Bunlar da bitti.
Evet. E, dün ne yaptın?
Burada yaptımdaki ti tutular var. Dün olduğu için, planlı olduğu için did,
Evet. Plan yok burada. Dün ne yaptın? Sadece zaman.
yani zaman var, özür dilerim. Zaman olduğu için did'li e, devam edeceğiz. Did verb iki.
Yani dün ne yaptın? Nasıl sorarsın?
You did, ha, did you uh, ha, what what did you do
Soru sorusu. Soru sorusu. Ne yaptın ama neyle başlıyorsun? What did you do? Sonra zaman da ekle.
uh, yesterday?
Yesterday.
Evet. Peki e, zamanı belirsiz bir tutumuz vardı.
Evet.
Onu hatırlıyor musun? O filmi üç kez izledim.
Evet. Ee, o filmi üç kez izledim. I have e, see şey watch e, I have watched
Watch'u ne yapman lazım?
üçüncü hali olması watched.
Watched. T S S. Evet. Have artı verb üç.
T I have watched
Watched. O T sesini duyacağım sen.
watched
I have watched that film.
I have watched
Watched. Bak T gelmiyor.
I have watched
Evet. O filmi.
uh, this you know, that that film
That film üç kez hatırlıyor musun?
uh, first second once three three times
Yok. Once, twice, three times. Ama lütfen oradan ses çıkmasın. Three, üçten sonra hep times'lar gidiyor.
tamam once twice three.
Once, twice, three times, four times, five times şeklinde ilerliyoruz. Evet, süpersiniz.
Evet.
Ee, bunun da <laughs> hiç öğretmedim size ama İngilizce'de e, present perfect tense olarak geçer. Kafanızı karıştırmayayım da.
Evet.
Bu da evet, böyle bir zaman.
Bunu bilmiyorum.
Evet. Ee, bunu da yaptık. Ee, miştili zamanın formülü ne?
Had e, Web üç.
Had artı fiilin üçüncü hali. Çok güzel.
Evet.
Ee, çalışmıştım.
I had worked.
I had worked. Evet. Çok güzel. Ee, mişliği de hallettik. Evet. Ebilmek.
Ebilmek can
Evet, can diye yazılır.
can diye okunur.
Evet. Evet. Onu yaptık galiba.
Evet, ebilirdiği de yap.
Evet. Ebi, ebilirdi yaptık mı?
Could.
Ebilirdi de could.
Could.
Yani e, öğrenebilirdim de.
I could e, learn
Learn French.
French. French.
Fransızca öğrenebilirdim. Çok güzel. I could learn. Ee, ebil, ebilirdi. Benim de Hasan orada bir.
Should'lar vardı.
Heh, should'u var. Evet. E, bence İngilizce öğrenmelisin.
Tamam, should'lu gideceğim.
Neden must'lı gitmedin de should'lu gittin?
Must'ta biraz daha sert oluyor. Yani öğrenmelisindeki vurguluyorsun. Should biraz daha kibar oluyor.
Tavsiye, evet.
Tavsiye oluyor.
Tabii. Bence'yi hatırlıyor musun? Bence sen İngilizce öğrenmelisin.
Ee,
Hatırlıyor musun bence'yi?
bence I think tamam onu tamam.
I think. Tamam, o sıkıntı yok. Bence sen İngilizce öğrenmelisin dediğinde
I think you should learn English.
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 Biraz yüksek sesle duyamayabilirler.
I think you should learn English.
Çok güzel.
Must'ta mesela her sabah erken kalkmalıyım.
I must e, wake up e, every morning.
I must wake up. E, wake up uyanmak, gözleri açmak, kalkmak.
E, up,
G ile başlıyor.
get up.
I must get up.
Yap, e, every morning.
Evet, her sabah kalkmalıyım dedim. Çok güzel. Evet. E, zorundayım var. Zorunda mısın var. Çalışmak zorundayım.
E, zorunda
Hatırlıyor musun?
e, he, have, e, have ve yok.
Evet. Have.
Have,
Bir şey daha geliyor yanına.
have to ve üç.
Verb üçe niye girdin ki?
Şey ve bir.
Gerek.
Verb. Evet, çal tamam.
Have to, have to. Okay.
Çalışmak zorundayım.
I have to work.
I have to work. Bunun geçmişini hatırlıyor musun? Zorundaydım. Arkadaşlar oradan ama bakın şey zannedecekler yani.
Yok demiyorum bir şey. Demiyorum.
Bir tüyo veriyorsunuz zannedecekler.
Hı. Yok yok öyle bir şey yok.
Ama lütfen, yani lütfen saygı duyun.
<laughs> Soruyor.
Zehra bak kızıyorum lütfen.
Tamam.
Have to e, tamam.
Oraya da bakma.
Geçmişi mi? Şey, geçmişi atarsak was
Evet. Evet. Have to'nun geçmişi, have'in geçmişi var mı?
ha, e, had had to e, verb bir.
Evet. Yani çalışmak zorundaydım.
I had to work.
I had to work. Zehra rica etsem şöyle geçebilir misin? Ay bu tarafa geç. O çünkü oraya bakıyor.
Hı.
Ee, ama şey oluyor yani ben e,
Evet.
Kaybolayım ben daha da.
ver, ver, verdiğim eğitim yanlış anlaşılıyor.
Tamam hocam, pardon.
Evet. Bakar mısın bu tarafa?
Hı.
Ee, zorundayı da yaptık. Melimalıyı da yaptık. Onu da yaptık. Başka aklıma zaman neler var?
Çok yormuşuz ya.
Bir saniye. Evet, şimdi pasiflere geçelim. Türkçemizdeki edilgenleri. Edilgende Türkçemize ne ekliyoruz fiillerimize?
Edilgenlerde e, T, e, L.
Lüleburgaz'ın L'sini ekledik.
L'sini.
Evet. Evet. E, geniş zamanda edilgen.
Geniş zamanda edilgen. E, I mesela şey koyduk.
Öf, kuralı söyle. Hatırlıyor musun?
Yani kural kural e, e, kafamdan gitti hocam, ben çok heyecanlıyım.
M'le başlıyorsun.
Ha, M e, M is R e, B.
Hayır. Am is are zaten be.
Ha, M is R artı verb bir.
Edilgenlerde verb bir kullanıyor muyuz?
Verb üç. Özür dilerim.
Her zaman ne kullanıyoruz?
Ha, verb üç.
Her zaman fiili.
Her zaman verb üç.
Her zaman üç. Evet. Ee, <laughs> olsun, sıkıntı yok.
Hocam biraz heyecanlanıyorum, kusura bakmayın.
Ee, evim temizlenir. Her gün.
Her gün evim temizle. I e, ha, e, my home e, is e, clean e, clean clean cleaned e, Her zaman, every every time.
Evim temizlenir. E, cleaned. Every time. Ha, e, her gün, every day.
Hı.
Evet. Her gün evim temizlenir. Bu aktif cümle değil. Ev çünkü orada edilgen pozisyonda.
Hı hı.
Evin kendini temizleme şansı yok. Evet. Tarihi e, tarihi belirli titi tutunun e, edilgen yapısı neydi?
Ee, onun edilgen yapısı was were e, was e, was were e, verb üç.
Yüksek ses. Speak up please. Verb üç, fiil üçüncü hal. Evet. E, evim e, dün temizlendi.
E, my home e, was e, cleaned e, yesterday.
Tamam. E, <clears throat> tarihi belirsiz titi tutu.
Tarihi belirsiz have been verb üç.
Have artı been artı verb üç. Tekil şahıslarda he, she, it'te
Has been verb üç.
has been verb üç. Ee, evim iki kez temizlendi.
E, my home has been e, cleaned e, iki, twice, twice, twice.
Twice. Twice diye yazılıyor. Twice diye okunuyor. Çok güzel. Ee, kendi bir yapıyı e, edilgende ne yapıyoruz?
Kendi yapıda can'den sonra be geliyor.
Sonra her zaman can be verb üç.
Verb üç. Evet.
Ee, evim temizlenebilir.
I can, e, my e, my home can e, clean clean e,
Ma, can be verb üç dedi. Niye ya kullanmıyorsun be'yi?
ta, özür dilerim. Can, e, my home can be cleaned e, every time.
Evet. My home temizlenebilir dedim. Zaman söylemedim.
E, her zaman zaman.
Tamam. Evet. Ee, İngiliz, e, İngilizce öğren, e, öğrenilmelidir.
İngilizce öğrenmeleridir.
Öğrenilmelidir.
E, melidir. E, the English the English e, what language e, the lang, e, English lang, English language e, was
Language. Language demen lazım. İngilizce dili demiyor. Bak, öğrenilmelidir. Hangi zaman var burada?
melidir.
Meli. Tavsiyeli, tavsiyesiz.
Ha, e, öğrenmelidir. E, tavsiyeli. Tavsiye de should be e, learn.
Tamam. Evet.
Learn.
Should artı be artı fiilin şurada.
Learn.
Should be learned.
Learn.
Evet. Ee, must'ın edilgeni.
Must be verb üç.
Sonra must be verb üç. Evet. Ee, Daha da artık sıkıldım. Kaç tane zaman var burada?
Evet ya.
Ben
Daha da sayarım.
Bayağı Allah çokmuş.
Ha?
Vallahi çok.
Arkadaşlar ne diyorsun Gülay?
Evet hocam, bayağı öğrenmişiz yani.
Evet. Şimdi benim yaptığımı Hasan'a söyler misin? Siz iki bir dakika Hasan.
Hayır hayır hayır, hayır. Ben istemiyorum.
<laughs> İstemiyor musun?
Yok hocam. Yok yok. Ben mümkün değil.
Ee, Zehra eşin gelsin.
Eşim gelsin. Zehra.
Hadi Zehra gelsin.
Eşin nerede?
Lavabo da geliyor.
Ha, geliyor, tamam. Evet. Evet. Ben kameranın arkasına geçeyim. Arkadaşlar nasıl? Beğendiniz mi? Evet Zehra.
Efendim?
Gel bakalım.
Ne oldu?
Eşin soracak sana. Şimdi sen cevap vereceksin.
Evet gel.
Ne soracak Allah yandık.
Deminkini
Evet. <laughs>
My husband buyur.
Evet. Sen Türkçesini söylüyorsun. O İngilizcesi.
şimdi zamanlardan başlıyoruz.
Evet. Başla.
Öğrendiğimiz iki ayda, iki ay önce biliyor muydun?
Tüyo verecek misin bana?
Yok. Burada öğrenci.
Olmaz, hep derste veriyorsun.
Evet, öğrenci.
Tamam. İki ay önce bilmiyordum bir şey. Hocamı Instagram'dan tesadüf üzeri gördüm.
Reklamlara geçelim. <laughs> Evet.
Sonra arkadaşlara söyledim. Beraber güzel bir grup oluşturduk. Geldik.
Evet.
Eğlenerek öğreniyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Başlayın.
Şimdi başlıyoruz.
Evet.
İlk önce söyleyeceğim e, şeyde e, formülü söyleyeceğim.
Tamam.
Sonra e, bir cümle yapacağım.
Direkt cümle yapsın. O formülleri sen söyledin zaten.
Ha.
Kısa cümleler ama.
Doğru, daha kolay.
Fiil olarak kim neyi seçelim?
Ne istediğini söyle.
Tamam.
E, yapardımdan gidelim o zaman.
Tamam.
Daha basit olsun. Yapıyorum.
I am doing. Yapıyorum.
Evet.
I'm doing, tamam.
Doğru. Niye bakıyorsun?
Yok, ondan sonra yapar, e,
Düşünüyor o sırada.
Yaparım mı?
yaparım.
I do.
E, ondan sonra yapa, e, yapacağım. Dün e, sen
Uzatma ya. O cümle direkt kendi şeyi söyle. Takılma oraya. Yapacağım dedi.
yapacağım.
I will do.
E, planlı olursa
Veya I am going to. Veya I am going to do.
peki yapıyordum.
I'm going. Yap. I was doing.
O G'yi söylemiyorsun o.
Doing.
Doing. E, yorduları bitirdik. Bazıları bitirdik. Ecekleri bitirdik. E, geniş zamanı bitirdik.
Yapabilirdim.
E, yapabilirim.
Did. I can do.
Yapabilirdim.
I could do.
E, peki yapmalısın.
Yapmalısın. You should do.
E, peki tavsiyesiz
Tavsiyesizi.
You must do.
Tamam. E, yapa, e, yap, e, yapardım.
Dedim ya I do.
Yapardım dedi. R D'yi koy.
Yapardım, yapardım.
Ha. I would do.
E, yapacaktım.
Ecekti. <laughs> I was going to do.
Da bitti. E, orayı bitirdik. Şeylere gelelim. E, ben
Cümle yapma. Direkt fiili söyle, devam et.
Ben her
şeyi söyleyeceğim. Etken edilgen nasıl?
Hayır, zorundalar var.
Ha.
Zor, e, çalışmak zorundasın.
I have
Hayır, sen çalışmak zorundasın.
you have you had to
You have to ne?
work.
Çalışmak zorundaydın.
<laughs> Zorundaydın. Ee, you zorundaydın. Nasıldı? Have to e, şey verb üç.
Have to. Hayır. Have to'yu geçmişe atıyorsun.
Ha.
Dın, geçmiş o.
You had to. Had to work.
You had to work, evet.
You had to work.
Başka ne kaldı hocam?
Başka şu an aklıma gelmiyor.
Etken edilgenler kaldı ama
Etken edilgenler
Eli edilgene geç, tamam.
onlar biraz daha şey. Etken
onlar biraz
Edilgene geç.
edilgen
zorlanıyorum onlar.
Ya edilgen.
Evet.
geniş zamanda e, evimi yok.
Yok, evim öyle değil. Ee,
Temizlendi. Evim temizlendi.
evim temizlendi dedi.
Evim temizlendi.
Tarihi belirli mi belirsiz mi?
Dün evim temizlendi diyelim.
Allah. <laughs> My home have uh, cleaned yesterday.
Have cleaned'i kullanam e, kullanamazsın. Tarihi belirli.
Evet, tarih belirli. Yesterday değil mi?
Bir de zaten have cleaned e, pasif olmadı.
Yesterday.
Araya ne koyman lazım pasif yapmak için?
B.
Evet. Have been cleaned olurdu o.
I
E, şimdiki zamana temas eden tür. Dün temizlendi.
kafam gitti.
Geçmişi atacağım hayatım.
Had
Hayır.
neydi?
Geniş zamanın geniş zamanın geçmişindeki pasifi kullanacağız.
Allah geniş.
Geniş zamanda is artı verb üç ya.
Is artı verb üç.
Onun geçmişi at. Emizar'ın geçmişi neydi?
Was.
Tamam.
Evet.
Tamam. Ee, was. Had.
Niye had, had nereden geldi?
Etken.
Was. Have.
Bana bakma, ona bak, verb üç.
Have.
Ve verb üç.
Hep ve sen söyle.
Neden had'i getirdin? Had nereden geldi aklına?
Hep oraya karıştırıyorum etken edilgende bu. Ersin daha iyi.
Hep fiilin üçüncü hali o. Hep fiilin üçüncü hali oluyor. My home was cleaned yesterday.
Ha, my home was cleaned yesterday.
Will'li e, pasifte ne yapıyorsun?
Will'li pasifte de my home bilmiyorum.
Will be.
Will be
Sonra
Ve üç.
clean. Clean.
Clean.
hep fiilin üçüncü halini kullanıyorsun.
Clean. Tamam.
Kendi
Kendi
Time.
yine my home can clean.
Yok.
Be,
Pasif yapmadım.
pasiveyi düşürmek için araya bir şey koyuyorsun. Be.
be. Be.
Evet, sen bu konularda burada iyi değilsin.
Ya or- orada iyi değilim hocam.
Senin burada bir tekrar yapman lazım.
Etken edilgende tekrar yapmam lazım.
Evet.
<laughs>
Ona karıştırıyorsunuz. Orayı biraz çalışacağız.
Evet.
Ee, teşekkür ederiz bizi izleyen arkadaşlara.
Ben
Kendinize iyi bakın.
etken.